Çalışmakla rızk çoğalır mı, azalır mı? Bunun cevabını şöyle vereyim. Dinimizde doğru olan inanç şudur. Rızklar levh-i mahfuzda yazılıdır. Miktarları tayin edilmiştir. Bu miktarlar sonradan değiştirilemez. Yani kişinin çalışmasıyla arttırılmaz. Bazıları kişinin çalışmasıyla rızk artmaz veya eksilmez. Fakat mal artar, eksilir derler. Bu saçma bir itikattır. Çünkü malın da rızkın da delili birdir. Allah Hadid suresinde şöyle buyurur. Allah elde edemediklerinize tasalanmamanız, size verdikleriyle sevinip şımarmamanız için rızkı yazmıştır. Eğer rızk aramakla artsa, aksi halde azalsa, bir şeye erişilemediği zaman tasalanmak, elde edildiği zaman sevinmek yerinde olurdu. Peygamberimiz bir dilenciye bir şey verdiği zaman şöyle buyurur. Al bunu. Eğer sen ona gelmeseydin, o sana gelirdi. Rızkların ezelde levh-i mahfuzda yazıldığını, binaenaleyh çalışmakla artmayacağını söyledik. Sevaplar ve günahlara verilecek cezalar da yazılı. Halbuki Allah sevaba vesile olacak şeylerde çalışmamızı, cezayı icap ettirecek şeylerden kaçınmamızı emrediyor. Sevap kendisine vesile olacak şeyleri yapmakla artar veya aksi halde eksilir mi? Cevabını şöyle vereyim. Allah sevaba vesile olacak şeyleri işlememizi kesinlikle emretmiş. Aksi halde cezaya uğrayacağımızı bildirmiş ve çalışmayan kişiye sevap vereceğini hiçbir suretle tekeffül etmemiştir. Sevabın veya işlenen günahlara verilecek cezanın artması kulun fiiline bağlı. Rızk ile sevap ve ceza hususunda ufak bir incelik var. Bunu bazı alimlerimiz şöyle açıklar. Ezelde levh-i mahfuzda yazılan şeyler iki kısımdır. Biri kulun fiiline bağlı olmayan şeyler ki rızklar ve kişinin eceli bu kısma girer. Yani kul çalışmasa da Allah kefil olduğu miktarda rızkını verir. Gene kul kendi çalışmasıyla ne ecelini kısaltabilir ne de uzatabilir. Nitekim şu ayetler bu gerçeği göstermektedir.
Yerde yürüyen hiçbir canlı yoktur ki hepsinin rızkı Allah'ın üstünde olmasın. Her ümmetin bir eceli vardır. O müddetleri gelince bir saat ne geri bırakabilirler ne de öne alabilirler. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurur. Dört şey mukadderdir, değişmez. Bir, yaratılan, iki, huy, üç, rızklar, dört, ecel. Ezelde levh-i mahfuzda yazılanların ikinci kısmı kişinin işleyip işlememesine bağlı olan şeyler. Sevaplar ve günahlara karşılık verilen cezalar bu kısma girer. Nitekim sevapların ve cezaların verilmesi şarta bağlı olarak söylenmektedir. Araf suresinde şöyle buyrulur. Eğer Yahudiler, Hristiyanlar iman ederek fesatlıktan, bozgunculuktan sakınsalardı, onların kötülüklerini her halde örter ve onları mutlaka nimeti bol cennetlere koyardık. Çalışanların mal mülk sahibi oldukları, bolluk içinde yaşadıkları, çalışmayanlarınsa fakirlik ve yokluk içinde bulundukları görülüyor. Bunu şöyle izah edelim. Evet, çoğunlukla öyle. Yani çalışan mahrum kalmaz, fakir düşmez. Bolluk içinde yaşar. Çalışmayan zengin olamaz. Bu mevzuda Allah'ın takdirini de nazarı itibara almak gerek. Bununla beraber her akıllı ve çalışkanın da mutlaka zengin olduğu yok. Nitekim söylenir. Nice aklı fikri yerinde çalışkan insanlar vardır ki rızk kapıları kapalıdır. Gene nice aciz ve uyuşuklar vardır ki denizden su alır gibi rızık toplarlar. Bu durum gösterir ki Allah'ın kainatı yaratışında kimsenin bilemeyeceği bir esrar var. Çöllerde azıksız yola çıkılabilir mi? Bunun cevabı şöyle. Eğer kişinin kalbi pürüzsüz olarak Allah'a bağlıysa, yani itimadı tamsa çıkabilir. Yoksa avam tabakası gibi azık alarak çıkmalı. Ebul Meali şöyle der. Bir kimse Allah'a karşı insanların adetince muamele yaparsa, Allah da ona insanların adetince muamele yapar. Bu gerçekten çok güzel ve faydalı bir sözdür.
Allah sefer sırasında yetecek kadar azıklanın. Azığın en hayırlısı takvadır buyuruyor. Bunu şöyle izah edelim. Bu ayetin manası iki şekilde açıklanır. Birinci açıklama şudur. Buradaki azıktan murat, ahiret yolculuğu için hazırlık. Eğer dünya azığı kastedilseydi, azığın en hayırlısı takvadır denmez, yani takva söylenmez, dünya azığı söylenirdi. İkinci açıklama şudur. İslamlığın doğuşu zamanında bazı kişiler hacca giderken gerekli azık almazlardı. Bunlar yollarda halkın kendilerine vereceği yiyeceklere güvenirler, hatta isteyicilik yaparlar ve başkalarını rahatsız ederlerdi. Bunun üzerine yolda halkın vereceği yiyeceğe güvenerek azıksız yola çıkmaktansa yiyecek alarak çıkmanın daha iyi olacağı kendilerine hatırlatıldı. Tevekkül sahibi olanlar yolculukta azık almalı mı? Bunun cevabı şöyle. Tevekkül sahibi olanlar çok kere azık alırlar. Fakat kalpleri daima Allah'a bağlıdır. Ona güvenirler, azığa güvenmezler. Tevekkül sahibinin itikadına göre aldığı azık mutlaka kendisi için değil. Allah dilerse onunla yaşatır, dilerse başka bir sebeple yaşatır. Aldığı yiyeceği de başka birisine nasip edebilir. Tevekkül edenler bazen de başkalarına yardım etmek için azık alırlar. Esasen bu meselede mühim olan azık almak veya almamak değil, Allah'a veya azığa güvenmektir. Nice kişiler vardır ki azığı ve her türlü lüzumlu eşyası olduğu halde selamet yolunu Allah'a güvenmekte buldular. Varlıklarına zerre kadar ehemmiyet vermezler. Nice kişiler de vardır ki azığı olmadığı halde Allah'a itimat etmez. Kalbi azık düşüncesinde. Peygamberimiz, sahabe ve dini bütün ilk Müslümanlar yola çıktıkları zaman lüzumlu azıklarını alırlardı. Evet, şüphesiz yola çıkarken azık almak mübahtır, haram değildir. Haram olan bütün güvenini azığa bağlayarak tevekkülü terk etmektir. Allah tarafından kendisine ölmek şanından olmayan Allah'a güvenip dayan diye emredilen peygamberin tevekkül etmeyerek yiyeceğe, içeceğe veya paraya dayanması düşünülebilir mi? Hayır, asla. Onun kalbi daima Rabbi ile beraberdi.
Ona güveniyor, ona dayanıyordu. Çünkü o dünyaya asla iltifat etmemiş, yeryüzünün bütün hazinelerine sahip olabilecek durumda olduğu halde en ufak bir meyil göstermemişti. Onun ve sahabisinin yola çıkarken azık almaları tevekkülsüzlükten değil, iyi niyetlerden dolayıydı. Yola çıkarken azık almak mı daha iyi, almamak mı? Bunun cevabı şudur. Bu duruma ve niyete göre değişir. Eğer kişinin azık almaktan gayesi Müslümanlara yardım etmek veya yolda kalmışların imdadına yetişmekse almak daha iyi. Fakat aldığı azık ihlasına helal getirecek, ibadet etmesine mani olacaksa almaması daha iyidir.